Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişete fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fid-dünya vel-âhireh. Allahu ya'lemu ve entum lâ ta'lemûn. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, dün akşamki dersimizde malumunuz Müslümanın dokunulmaz hakları başlığı sohbetimize girişgahımızı yapmıştık. Bu akşam kaldığımız dersten inşallah dersimizi nihayetlendirmeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz kardeşlerime anlatılanları anlamayı ve her şeyden önemlisi duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Müslüman, Müslümanın kardeşidir demiştik. Ona asla ama asla zulmetmez, asla onu düşmana teslim etmez. Herhangi bir darlıkta, herhangi bir sıkıntıda, sıkıntıya düştüğü esnada imkanı nispetinde Müslüman kardeşini o zorluktan kurtarabilmenin bir mücadelesi içerisinde olur demiştik. Kardeşlerim, Müslümanın dokunulmaz haklarından bir tanesi, Müslüman Müslümana kötü söz söylemez. Asla ama asla onun gıybetini de yapmaz.
Bununla ilgili Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerimesi, kerimesinde insanların ayıplarını araştıran, insanların kötülüklerini yaymaya çalışan insanları Nur suresinde şöyle anlatıyor. İnnellezîne, insanların içerisinde öyleleri vardır ki yuhibbûne en teşî'al fâhişe, kötülüğü yaymak, kötülüğü yaymayı çok hoşlarına gidiyor. Bir yerden birisinin kötülüğünü, kötü bir birisiyle kavga yaptığını, birisine bir şeyler söylediğini işittiğinde, duydunuz mu? Bak ne yapmış? Hiç beklemediğimiz bir harekette bulunmuş diye onun işlemiş olduğu kötülüğü örtmesi gerekirken, setretmesi gerekirken, niçin? Çünkü Allah Celle Celaluhu kul ile tevbesi arasındaki bütün mesafeleri kaldırıyor kardeşlerim. Evet, belki bir günahına şahit olmuş olabiliriz. Bir kusuruna şahit olmuş olabiliriz. Ama Allah'la baş başa kaldığı esnada samimi tevbesine şahit değiliz. Belki Allah hepsini siliverdi, hepsini affediverdi. Sen yaydığın zaman, o kötülüğü insanlara duyurduğun zaman elde ettiğin nedir? Rabbimiz de bu konuda dikkat etmemiz ile ilgili bu şekilde kötülükleri yaymak hoşuna giden, meslek edinen kimseler, fillezine amenu, bir de bunlar iman eden insanların içerisinde de böyleleri var ama unutmasınlar. Lehum azabun elimun fid dünya vel ahire. Hem dünyada onlara şiddetli bir azap olacaktır. İnsanlar önünde rezil rüşvay olacaklardır. Dünyadaki azap bir şekilde geçecek. Ama ahirette de aynı şiddetli azap olacaktır. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah sizin yaptıklarınızdan her şeyden haberdardır. Ama siz bazen Allahu Teala'yı haşa devreden çıkartıyorsunuz. Sanki sizi görmüyormuş gibi hareket ediyorsunuz. Halbuki o içinizden, kalbinizden getirdiğiniz, havatırınızdan getirdiğiniz, geçirdiğiniz kötü niyetlere bile muttalidir. Ondan kardeşlerim, Müslüman Müslüman ile ilgili asla kötü söz söylememeli. Müslüman Müslümana asla hakaret etmemeli. Maalesef toplumumuz içerisinde Vazgeçemediğimiz yanlışlıklardan bir tanesi, bazen gülerek anlatıyoruz, bazen eşlerimizden, kadınlardan örnek verdiğimizde sizler bu halleri çok seviyorsunuz, gıybet etmeyi çok seviyorsunuz, ayakta toplandığınız esnada bir türlü konuşmayı, muhabbeti bitiremiyorsunuz diye onlarla dönem dönem alay da ediyoruz. Toplumumuz içerisinde yanlışlıkların içerisinde bir tanesi gıybettir, kötü konuşmadır. Hele son dönemde küçük çocuklarda bile şunu görmeye şunu görmeye başladık. Okulun önünde on yaşında, on bir yaşında boyundan büyük küfürleri kimden öğrenebilir bir delikanlı? Bir hanımefendi, hayanın timsali olması gereken bir hanımefendi, gencecik kızcağız o küfürleri kimden öğrenebiliyor? Nasıl bir cesaret? Bütün velilerin önünde, öğretmeninin önünde, hocasının önünde arkadaşına duyduğu zaman haya sahibi bir kimse kulaklarını kapayacak derecede nasıl küfredebiliyor? Dinimiz, dinimiz Müslüman, Müslümanın haklarına riayet etmesi gerekler, gereken haklardan bir tanesi asla Müslüman kardeşinin gıybetini yapmayacak, ona hakaretvari, küfürlü ifadeler kullanmamayı emrediyor bizlere. Bakınız, Rabbimiz bir ayet-i kerimede gıybetin yasağıyla ilgili diyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey yeryüzünün en seçkin insanları, ey iman edenler, İctenibu kesiran minez-zanni, hepiniz zandan, ben şöyle zannetmiştim gibi ifadelerden ne olur kendinizi koruyun, sakındırın. Niçin? Çünkü inne ba'da zanni ismün, sizin zannettiğiniz, ben böyle zannetmiştim gibi kullanmış olduğunuz ifadelerin bir kısmı günahtır. وَلَا تَجَسَّسُوا, sakın ama sakın arkadaşlarınızın, Müslümanların arkasından onların kusurlarını arayıp da casusluk yapmayınız. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, arkanızdan birbirinizi de çekiştirmeyiniz. Birbirinizin gıybetini yapmayınız. Ramazan-ı Şerif sizleri öyle eğitsin ki sadece orucun kendimizi yemekten, içmekten, nefsani arzulardan uzak tutmak olmadığını anlayınız. Orucun gerçek mahiyetini anlayabilmemiz için dilimizi her kötü, her, her türlü kötü kem sözden muhafaza etmemiz gerektiğini de Ramazan bize öğretmesi gerekiyor.
Hemen ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu gıybetin ne kadar kötü olduğunu anlayabilmemiz için, Allah katında ne kadar büyük günah olduğunu anlayabilmemiz için kardeşlerim bir örnek arz ediyor bizlere. Diyor ki: اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Düşünün bakalım, hiç aranızda ölmüş kardeşinin etini yemek isteyeniniz var mı? Allahü Teala gıybeti ölmüş kardeşimizin etini yemekle eşit tutuyor kardeşlerim. Soru soruyor. Arzu ediyorsan o zaman hiç çekinmeden devam edebilirsin. Gayet rahatlıkla sahura kadar, sahurdan sonra uykun yoksa uykun gelinceye kadar bütün köydeki herkesi, bütün kapı kapı herkesin gıybetini yapabilirsin. Arzu ediyorsan, miden kabul ediyorsa, inancın buna müsaade ediyorsa, hemen ayetin devamında da Rabbimiz bunu duyduğunuz zaman fekerihtumuhu, tiksindiniz değil mi? Ölmüş kardeşinin etini yeme ifadesi sizi tiksindirdi değil mi? Ağrınıza gitti. Vettekullah. Öyleyse hak, Allahü Teala'dan hakkıyla korkunuz. Her dilinizi açıp da birisinin arkasından kem söz söyleyeceğiniz esnada, gıybet yapacağınız esnada bu, bu darb-ı mesel aklınıza geliversin. İnnallâhe tevvâbur rahim. Ama Allahü Teala tevvaptır. Tevbeleri kabul edendir. Allahü Teala sizlere çok merhametlidir. Sizlere bu şekilde nasihat eder ki belki dönersiniz. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadiste diyor ki: "Etedrûne mel gıybe." Bir gün sahabenin arasında Allah Resulü gıybetin ne olduğunu bilir misiniz siz? Gıybetin ne olduğunu bana açıklayacak biriniz var mı diyor. Sahabeler, her zaman şunu ifade ediyorum. Allah Resulü bir yerde konuştukları esnada sahabe edeben asla Efendimiz'den bir meseleyi bilmiş olsalar bile cevap vermezler kardeşlerim. Her zaman Allah ve Resulü en güzelini bilir ifadesiyle onun konuşmasını isterler. O konuştuğu zaman vahiy ile konuşur. O konuştuğu zaman Allahü Teala'nın desteğiyle konuşur. Hep onu dinlemek isterler. Yine öyle derler. Allah ve Resulühü a'lem. Her şeyin en güzelini Allah ve Resulünü bilir ya Resulallah. Siz söyleyin nedir gıybet? Efendimiz de zikruke ehâke bimâ yekreh, bimâ yekrah. Kardeşinizin duyduğu esnada hoşlanmayacağı bir şeyi konuşmak gıybettir der.
Dikkat ediniz, burada bir ölçüyü öğreneceğiz Efendimizin gıybeti tarif etmesinden. Kardeşimiz işittiği esnada onun olmadığı bir mecliste o işittiğinde eğer hoşlanmadığı bir şeyi söylemişsek bu gıybettir diyor Efendimiz. Hemen kıyıl sahabeden birisi Eferayte in kâne fî ehî mâ akul, Ya Resulallah, şayet söylediğim, anlattığım o özellikler kardeşimde varsa bu da gıybet olur mu diye soracaklar. Efendimiz kardeşlerim, in kâne fîhî mâ tekûlü fakat igtabte. Bu söylemiş olduğun noktası noktası, virgülü virgülüne kadar eğer kardeşinin üzerinde o özellikler varsa o zaman gıybet etmiş olursun. Ve in lem yekun fihi, eğer onda yoksa bu özellikler o zaman da ma tekulu fakat behette, o zaman da ona iftira atmış olursun. Hani bizde meşhurdur, yukarıya tükürsek bıyık, aşağı tükürsen sakal. Yani doğru bir şekilde işittiğinde hoşlanmadığı bir şey olursa gıybet, eğer söylediğimiz özellikler o kardeşimizde yoksa, uydurmuşsak o zaman da Allah muhafaza eylesin, ona iftira ettiğimizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor bizlere. Kardeşlerim, peki biz ne yapacağız? Yani durduğumuz zaman hiç konuşmayacak mıyız? Bunun da bir ölçüsü yok mudur? Efendimizin hadislerinde bununla ilgili de bizlere bir nasihati yok mudur? Tabii ki vardır. Efendimiz bununla ilgili de can alıcı bir cümleyle bir sözlerinde diyor ki bizlere: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Sizden biriniz Allah'a iman ettiğini söylüyorsa, ahirete iman ettiğini söylüyorsa, bunları kabul ediyorsa, fel yekul hayran, bir şeyler biliyorsa ya hayrı konuşsun, ev liyasmut veyahut da sussun. Eğer konuştuğunda birisini incitiyorsan, konuştuğunda illaki birilerini güldüresin diye hakaret ediyorsan, yalan bir şeyler söylüyorsan, ahiretteki azabını çoğaltıyorsan, o zaman senin için susmak daha hayırlıdır. Hatta asr-ı saadette bir takım sahabelerin, bir takım insanların davranışlarını kitaplarımızda, menakib kitaplarımızda anlatırlar. Kardeşlerim, ağızlarına taş koymuşlar. O taşı koyduğu zaman ağır ağır ağzına eziyet etsin ki birisiyle ilgili kötü bir cümle sarf etmeye başladığında ağzında bir ağrı, bir sızı hissetsin.
Biz tanıdığımız, tanımadığımız, bildiğimiz, bilmediğimiz, birisi bir cümle söyledi sosyal medyada, öyleyse hemen altına tanısak da tanımasak da ona destek olalım ya, biz de onun aleyhinde ne söyleyebilirsek söyleyelim. Sanki kul hakkı olmuyormuş gibi. Sanki katip melekler kimin aleyhinde nasıl cümleler söylediğini unutacakmışız gibi günü kurtaralım, ben de destekleyeyim mantığında bol keseden konuşabiliyoruz. Ama bunların hesabı olacak. Kardeşlerim, Müslüman, Müslümanın dokunulmaz haklarından bir tanesi de Müslümanların arasını açıp da laf götürüp getirmeyi de dinimiz asla tasvip etmiyor. Bir avuç insanız burada. O onunla konuşmuyor, o ona selam vermiyor, o onu sevmiyor. E kimi seviyorsun sen? O gitti, bu gitti, annesi gitti, babası gitti, en yakınları gitti, kim kaldı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların kendi aralarındaki ölçüsünü bizlere gayet net hepimiz biliriz. Müslüman Müslüman arasında kaç gün dargın durabilecekti? Üç gün. Değil mi? Bu da en son noktasıdır. Üç günden sonra dargın durması helal değildir. Evet, şunu kabul edebiliyorum. Kalbinde mutlaka eskiye nazaran bir şeyler, bir nokta, bir zelle kalacaktır. Bunu kabul ediyorum. Ama yıllarca bir kimsenin gözüne bakıp bakıp da selam almamak hangi dinin kitabında varmış bu? Onun için kardeşlerim, Müslüman Müslümanın arasını açıp laf götürüp getirmemeli. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hareketleri yapan, insanları diliyle iğneleyen, diliyle insanlara eziyet eden, kovuculuk eden, birileri iyilik yapacağı esnada sakın ama sakın yapma, onlar zaten imkanları var, onların durumları iyi. Bu iyiliği engelleyen, aşırı bir şekilde aşırı hareket eden insanları sakın ama sakın Müslümanlar bu özellikleri taşıyan insanları وَلَا تُطِعْ, sakın ama sakın onlara itaat etmeyin, onlara aldırış etmeyin diye bizlere tavsiyede bulunuyor.
Kardeşlerim, yine Efendimiz la yedhulul cenne nemmamun, kovuculuk yapıp da laf taşıyıp götüren kimsenin asla ama asla cennete giremeyeceğini, cennetin kokusunu bile alamayacağını Efendimiz bizlere söylemiştir. Şimdi herkes terazinin bir kefesine Efendimizin cümlesini koysun, kendisini sigaya çeksin, Allah muhafaza eylesin. Böyle bir eksikliği varsa Ramazan-ı Şerif onu en güzel bir şekilde eğitip tevbe etmesini de bilmemiz gerekiyor. Rabbim cümlemizi kovuculuktan, nemmamlıktan, hasetlikten muhafaza eylesin. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün eshabıyla birlikte mürra ala kabrin, Allah Resulü kabir ziyaretine gidiyor. Hatta bizlere bile oradan ibret almamızla ilgili ne yapıyor? Tavsiyede bulunuyor. İlk dönemlerde Medine-i Münevvere'ye gittikleri zaman Allah Resulü cahiliyeden kalma bir takım hareketler var. İnsanlar gidiyorlar, mezarların üzerine yatıyorlar. Gitti babam, gitti babam, gitti annem, gitti annem diye üstlerini başlarını açıyorlar. Efendimiz bu durumu gördüğü zaman özellikle kadınlar bunu yapıyorlar Medine-i Münevvere'de. Hemen Efendimiz kuntu neheytukum an ziyaretil kubur. Hepinizi kabir ziyaretinden nehyediyorum. Bir daha kabir ziyareti yapmayacaksınız diyor. Ta ki İslami emirler, güzellikler yerleşinceye kadar. Artık insanlar bir Müslüman başına bir musibet geldiği zaman nasıl davranılacağını öğrendikleri esnada Efendimiz bugünden itibaren fezuruha, artık kabirleri ibret almak için asıl gidecek mekanımız orası olduğunu anlayabilmeniz için kabirleri ziyaret edebilirsiniz diye izin veriyor. Efendimiz de böyle bazen namazlardan çıktıktan sonra sahabeyi alır, kabir ziyaretinin nasıl yapılacağını gösterir. Elinde cigara yok. Son zamanlarda mezarlara gidiyoruz. Cenazeye gidiyoruz. Arkadaşının cenazesine gelmiş, hiç normal turist tavrından bile hiçbir haber, turist tavrından taviz vermiyor. Elinde telefonu, kulaklığı, hiçbir şey yokmuş gibi. İbret almaya geldin sen buraya. Arkadaşına karşı son görevini yaptın, biraz kendine gelir misin? Yarın senin cenazeni getireceğiz, kendine gelir misin? E, oradaki en azından, en azından vefat etmiş kimseye bir saygın olsun. Ölmüşlere bir saygın olsun. Oradan çıkıncaya kadar dünya ile irtibatı koparsan neyi kaybedeceksin? Efendimiz ziyarete gidiyor kardeşlerim. Oraya gittiği zaman innehuma yuazziban. Bu iki tane kabirdeki kimseler diyor şu anda azap çekiyorlar. Kabirde azap çekiyorlar.
Hem de Efendimiz devamında diyor ki bu kimselerin çok da fazla büyük, kendilerine göre büyük günahları yoktu. Fekâne yemşi bin nemime, azap çekenlerden bir tanesi nemime sahibi, söz duyduğu bir şeyi başka bir yere götürüyor. Ondan ötürü azap çekiyor. İkincisi de diyor bevline dikkat etmiyor. Üzerindeki bütün elbiselerine bevil damlaları sıçrıyor. Hiçbir şey olmamış gibi camiye namaza gidiyor. Kabirde ondan ötürü azap ediliyor onlara. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim cümlemizi İslam'ı Allah Resulü'nün öğrettiği şekliyle yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. La ilahe.